Mutsuz musun hayatım?
Evet, hem de nasıl?
<laughs> Elin ölü balık gibi soğuk sanki.
Aşkım, elindeki ölü balık zaten.
Wednesday Addams, Amerikalı çizgi romancı Charles Addams'ın bin dokuz yüz otuz sekiz senesinde yarattığı kurgusal bir karakterdir. Hatta isim eski bir İngiliz tekerlemesinden gelir. Bu tekerlemede günlere göre çocuklara verilen isimlerin çocuklara etkisinden bahsedilir. Ve çarşamba günü doğan çocukların dertli olduğunu yazar tekerleme.
A unique name. It's the day of the week you were born.
I was born on Friday the thirteenth.
Her name comes from a line from my favorite nursery rhyme. Wednesday's child is full of woe.
İşte Wednesday ismi de kıza bol bol dert ve kasvet getirir. bin dokuz yüz altmış dört senesinde ilk kez dizisi yapılan eser o zamanlar siyah beyazdır. Bu da gotik türdeki esere çok yakışır. Sonrasında bin dokuz yüz yetmiş üçte eserin animasyon serisi yapılır. Fakat bu animasyonda Wednesday pembeler içindedir. Addams ailesinin ruhunu karşılayamayan bu yapıma bazı doğaüstü varlıklar da eklenmiştir. Daha sonra bin dokuz yüz yetmiş yedi senesinde televizyon dizisi haline getirilir. bin dokuz yüz doksan bir senesine geldiğimizde eser beyaz perdeye taşınır. bin dokuz yüz doksan iki ve bin dokuz yüz doksan sekiz senelerinde de eserin uyarlamaları animasyon ve dizi şeklinde yayına sokulsa da beklenen ilgiyi görmez. iki bin dokuz senesinde Broadway müzikali olarak beğeniye sunulan yapım iki sene boyunca uluslararası sahnede kalır. Sonrasında YouTuber'lardan Melissa Hunter, iki bin on beş senesinde yetişkin Wednesday hakkında yaptığı film serisi karakter açısından başka bakış açıları sunar. iki bin on dokuz senesinde M G M tarafından animasyonun yeniden çekilen eser yoğun ilgi görür. Bu sene Netflix'te vizyona giren Wednesday dizisiyle karakter yeniden can bulur. Dizinin dertler üzerine konumlanması bölüm isimleriyle kendini gösteriyor. Çarşamba günü doğanlar dertli olurlar. Dert en yalnız sayıdır. Dost mu, dert mi? Ne dertli bir gece. Neye dertlenirsen onu biçersin. İyiliğe karşı dert. Henüz bana dertlenmediysen ve dert sürüsü. Addams ailesinin kızının hikayesini konu alan dizi, ergenliğe giren on altı yaşındaki Wednesday'in normal okullarda tutunamaması konusuyla başlıyor. Okul üstüne okul değiştiren karakter, sonunda anne babasının tanışıp aşık olduğu okul olan Nevermore Akademi'ye geliyor. Halinden daima mutsuz ve her gün başka dert arayan Wednesday, her ne kadar bu okula da ön yargılı olsa da zamanla çözülüyor ve okulda kendine göre yapacak bir şeyler buluyor. Nevermore Akademi bir ucubeler okulu. Bu okulda çeşitli gruplar var ve herkes yetenekleri doğrultusunda eğitim görüyor. Bunlar neler? Dişliler, tüylüler, taş kafalar, pullular. Dişlileri vampirler, tüylüleri kurtlar, Taş kafaları gorgonlar ve pulluları ise sirenler temsil ediyor. Okulun gözde kızı ise sirenlerden Bianca. Bianca tam da yükselen trendlere uygun olarak siyahi, model ölçülerinde olmayan ama havalı bir kız. Tim Burton'ın trendleri ele alış şekline bakarsak feminist, aktivist ve beden olumlama gibi konular göz önüne alınıyor. Ama Wednesday'in her daim çağını aşan fikirlerinin olduğu ve sürekli sisteme karşı gelen aktivist ruhunu taşıdığını bilmek gerekiyor. Karakterin çözmeye çalıştığı bir gizem var. Bu gizem okulun çevresinde olan cinayetler hakkında. Gotik türüne ait bir parametre olarak gizem dizinin hemen hemen her bölümünde kendini hissettiriyor. Gotik türe ait diğer parametre Nevermore Akademi okul binası oluyor. Ürkütücü temalar taşıyan bu yapı tam anlamıyla olmasa da neredeyse gotik bir mimari örneği. Wednesday'in oda arkadaşıysa rengarenk tarzıyla onun tam zıttı. Hiç kimseyi umursamayan Wednesday, onu olduğu gibi kabul eden bu oda arkadaşıyla ilişki geliştiriyor. Karakterin gelişimini keyifle izlediğimiz bu sekanslarda bir yanda umursamaz tavırları ve öne çıkan yetenekleriyle Wednesday, diğer yandan okulun havalı kızı her istediğini elde edebilen Bianca'nın çekişmesini izliyoruz. Günün sonunda on altı yaşında roman yazmak için günlük daktilo başı mesaisine uyan disiplinli bir genç kız var karşımızda. Tam bir entelektüel. Hatta girdiği ortamlarda yarattığı kasvetin altı o kadar dolu ki iğneleyici konuşmalarında bile hep bir alt metin okuyabiliyoruz. Bu da onun ince zekasını gözler önüne seriyor. Çarşamba günü doğanların dertli olmasının dışında Wednesday'in dizi ilerledikçe başarılı, duygusal ve empatik bir karakter olduğunu görüyoruz. Yani o da tüm insanlar gibi sevdiği için endişeleniyor. Sevdiği arkadaşı odayı terk ettiğinde dertleniyor ve birisinden hoşlanıp onu öpebiliyor. Hatta Ucubeler Okulu'nda okuyan her öğrenci ait olduğu ucubelik kategorisinde kendini geliştirirken bir yandan normal gençler gibi birbirine sahip çıkıp yeri gelince rekabete giriyorlar ve nihayet okul balosunda birlikte eğleniyorlar. Okul balosu demişken Wednesday'in ikonik dans performansı şimdiye dek gelmiş geçmiş Wednesday uyarlamaları arasından oldukça orijinal olmasıyla sıyrılıyor. Jenna Ortega'nın koreografisini kendisinin yaptığı bu dansın figürleri adeta bir ucubenin dans etmesinin vücut bulmuş hali. Dans ederken bazen bir ceset dans ediyor, bazen bir vampir, bazen de bir kurt. Bunun yanında Wednesday'in siyah beyaz takıntısını ciddiye alan okul yönetimi ona özel üniforma yaptırması akla yatkın olmasa da bu stil siz hepiniz ben tek kasvetine birebir uyumlu bir tablo çiziyor. İnce zekasıyla dedektifliğe soyunan Wednesday vakayı çözmeye çalışırken kendi aile sırlarına ve okulun kapatmaya çalıştığı gizeme ulaşıyor.
Bu yolda öngörü yeteneğine başvuran karakter, geri dönen ölüler, intikam almaya yeminli kinci kişiler, Hyde diye adlandırılan canavarlar derken olaylar büyüyor. Sistemi eleştiren, yeri gelince taşı gediğine koyan karakterimiz aslında uyarlamalara baktığımızda hep böyleydi. Sadece iki bin yirmi iki senesinde kabul edilen emo kızı tiplemesine dönem itibariyle tam oturdu. Karakter hakkında tek eleştirim, ilerleyen sezonlarda Wednesday yorumunun bir adım öteye taşınması gerekliliği olabilir. Çünkü iki bin yirmi iki senesinde zeki, entelektüel ve kendine has bu genç kızın aynı zamanda aktivist ve çok yönlü olması çağımızın kız profiline tam oturuyor. Ama yaratıldığı zamandan beri neredeyse doksan yıllık sürece baktığımızda belki de artık Wednesday'in bu çağı da aşan şeyler söyleme zamanı geldi de geçiyor bile. O halde şöyle diyelim. Tim Burton şaşırt bizi.